Bugün 16 Haziran 2020 Salı, Mars günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen Ay sabah 3.49'da Oğlak burcundaki Jüpiter'le yaptığı son açının ardından boşluğa girecek. Sabah saatlerinde ev, aile ve kariyere ait sorumluluklarımız öne çıkarken zaman zaman duygusal beklentilerimizi abartabiliriz. Dünden kalan ve süregelen bazı işlerimizle ilgilenebilir, onları tamamlayabiliriz. İlerlemeyen işleri akışa bırakmak, şartları fazla zorlamamak daha doğru olabilir. Ay 12.35'te Boğa burcuna geçecek. Önümüzdeki iki gün Boğa burcunda ilerleyecek olan Ay, maddi manevi güven, istikrar arayışımızı artırabilir. Ay öğle saatlerinde Kova burcundaki Satürn'e dik açı yapacak. Günlük işlerde bazı engel ve kısıtlamalar hissedebileceğimiz bu saatlerde duygularımızı ifade etmemizde zorlaşabilir. Para ve maddi beklentilerimizde uzun vadeli ve güvenli adımlar atmak isteyebiliriz. Akşam saatlerinde kişisel zevkler, keyif ve konfora yönelik beklentilerimiz artabilir. Bugün iştahımızı da kontrol etmekte biraz zorlanabiliriz. Diyet uygulayanların daha fazla dikkat etmesi gerekebilir.